Bir köy düşünün ki başınızı yastığa koyduğunuz anda yıldızlar size masal anlatıyor. Ama o gece yıldızlar bile tedirgindi. Çünkü rüyaların huzurunu bozan gizemli bir gölge vardı. Hazırsanız dostluk, cesaret ve değişimin büyülü öyküsüne kulak verin. Tavşan Pembe'nin ışığında ateş tilkisinin gölgesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Yumuşacık kuş tüylerinden yapılmış yastıkların, lavanta kokulu yorganların arasında gökyüzüne komşu rüya dolu bir köy varmış. Bu köyde her gece yıldızlar pırıl pırıl parladığında herkes başını yastığa koyar koymaz tatlı rüyalar alemine dalarmış. Çünkü bu köyde rüyaların koruyucusu tatlı dilli bir tavşan yaşarmış. Pembe tavşan, pembe, bembeyaz tüyleri ve kocaman meraklı kulaklarıyla köyün en sevilen hikaye anlatıcısıymış. Ay ışığı altında çimenlere oturur, küçükten büyüğe herkesin kalbini ısıtan masallar anlatırmış. Bir gece pembe tavşan tavukların kümese döndüğü, ördeklerin gölet kıyısında şarkılar söylediği bir anda gölgeler arasında dolaşan bir silüet fark etmiş. Bu, yaramazlıklarıyla nam salmış, kıskanç bir tilkiymiş, ateş tilkisi. Ateş, turuncuya çalan parlak tüyleriyle dikkat çeken ama içinde kıvıl kıvıl kıskançlıklar taşıyan bir tilkiymiş. Diğer hayvanların sahip olduklarına özenir. Onların yiyeceklerini çalmak, kendisini daha üstün hissettirmek istermiş. Kurnazca yalanlar söyler, tatlı sözlerle herkesi kandırmaya çalışırmış. Ama pembe tavşan bu oyunları sezmiş. Hemen arkadaşlarını toplamış ve onlara Ateş'in niyetlerini anlatmış. "Sevgili dostlarım," demiş, "gerçek dostluk dürüstlükten doğar. Yalanlar sadece yüreğimizi incitir." Hayvanlar pembenin uyarılarını dinlemiş. Ateş bir süre sonra yalnız kalmış. O gece yalnızlıktan ders çıkaran Ateş, köy meydanında gözyaşları içinde pembenin yanına gelmiş. "Üzgünüm," demiş, "yalnız kalmak istememiştim. Ama yaptıklarımın bedelini ödedim. Gerçek dostluk nedir? Şimdi anlıyorum. Pembe, yüreği sevgiyle dolu bir tavşanmış. Herkes ikinci bir şansı hak eder. Yeter ki yüreğiyle özür dilesin." O andan sonra Ateş tilkisi yalanları bırakmış. Hikayeler uydurmak yerine yaşadıklarını paylaşarak samimi bir hikaye anlatıcısı olmuş. Geceleri artık o da rüya saatinde bir sandalye kapar. Yıldızlara bakarak gerçek dostluğun kıymetini anlatırmış. Ve böylece köyde yalnızlık rüzgarlarının yerini dostluk şarkıları almış. Geceler huzurla, sabahlar umutla başlamış. Gökten üç yıldız düşmüş. Biri dürüstlüğün kalbine, biri affetmenin gücüne, biri de hayal kurmanın güzelliğine. Ve şimdi sen, eğer bir gün biri sana yalan söylerse ya da sen doğru olmayan bir şey söylersen, hatırla, gerçekleri paylaşmak yalnızlığı değil, sevgiyi getirir. Şimdi gözlerini kapat, bir yastık dolusu hayalle. Kim bilir, bu gece senin kalbinde bir masala ev sahipliği yapar.